Tutuş bakayım be.
Evet.
Haydi yavrum benim. Nerede yağımız şimdik?
Salatamız hazır.
Burada.
Salatamız güzel bir şekilde ayarladık. Şimdi ateş yandı.
Şimdi gaydik. Havaya girecekler gaydik.
Ateş yandı. Bir taraftan tutuyoruz. Bir taraftan da böyle. Hop.
Recai bu senindeki zevk başka kimsede yok ha.
Değil mi?
Ya. Bu zevk başka kimsede yok.
Ya bak bak bak.
Evet.
Evet, küçük balıkçı.
Evet küçük balıkçı hadi bakayım.
Sanki yavaş yavaş, yavaş yavaş oynuyorlar sanki.
Hayır hayır elleme. Elleme bırak gözünü elleme.
Tam gömülsün.
Değiyor mu?
Evet yavaş yavaş hiç şey yapmasak.
Onu gömdürür oğlum o alır gider.
Suda çarşaf gibi oldu ha.
Evet. Ah gariplerim benim be.
Alayım mı?
Ah gariplerim benim be.
Daha dur oğlum dur.
Bizim evde balık bile yakalayamıyorlar be.
Yakalar yakalar sen şey yapma.
Bakıyorlar birbirlerine.
Yemekten sonra İsmail atma. Atma yemekten sonra. Atma yemekten sonra.
Olsun. Do daha yemeğe daha yarım saat var.
Var mı?
Var.
Birazcık da bize atın.
Küçük balıkçı da istiyor.
Küçük balıkçı da istiyor. Küçük balıkçı da istiyor.
Ya.
Küçük balıkçı da.
Şş, yalnız şu balıkçı duruşuna baksana.
Hı. Bak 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 görüyor musun? Yemlerken daha balık alıyorlar hemen.
Oo.
Bak.
Getir abi göster bakayım bir şöyle.
Yemlerken daha balık alıyor
Ufak mı
Bak bak bak
hıyarlar.
be ya?
geliyor geliyor.
Ak kız.
Ver ver yemler boşa gitmesin.
Allah gidiyordu zaten bak.
Geliyor. Bak bak işte yakaladı.
Elleme elleme sen.
Yavaş yavaş.
Sen temin gördün ya ne yaptığını.
Evet.
Ona göre
İyice bastırması lazım alta.
hiç elleme sen onu. Ha bu tutuldu tamam dedin mi öyle çekersin. Gezdirirken olmaz.
Evet. Oo. Yağ sesi gelmeye başladı.
Evet cızırtı geliyor beyler.
Gelsin yağ sesi. Oo. Yanıyor, yanıyor.
Yanıyor ortalık be. Yanıyorsun Fuat abi.
Evet. Yanıyor.
Yanıyorsun Fuat abi.
Reis duyuyor mu sesi? Feyzo Reis. Balıklar kuyrukları dikiyor.
Evet.
Bu ne be?
Almaz ya. Kışkırtsam da almaz. Ha, bizim Ee, iki tane falan ha, onu oraya koydun sen, onu alacağız o zaman abi.
Ah.
Buna balıkları koyacağız şimdi.
Ne önemli mi gördü bakalım. Hiç merak etme. Sen kalma. Sen yeter. Ne oldu? Senin balık beş lira ama büyük balık.
Yapıyorsun bu spor ağabey.
Evet abi. Pişiyorlar abi.
Hadi reis. Tavaya balık lazım.
Hadi ya, hadi ya.
Çok yavaşsınız ya.
Balıklar pişiyor, hadi ya.
Martıya kuvvetli de daha
Oho.
Bu ne arkadaşım ya? Besle ateşi.
Evet.
Aa köpekler su içmiyor. Baba.
Köpek balık mı yakalıyor?
Evet.
Oo,
Baba. Köpekler yiyor.
ne güzel cosurluyor be.
Evet abi.
Gördüm gördüm.
Bak sallıyor.
Serbest mi serbest bende bak şimdi gezdir onu. Gönlümü çeksen unutma. Gömmeden elleme.
Baba dikkatli olsun. O sahipli mi?
Hı hı.
Sahipli evet bir şey olmaz. Bir şey yapmaz. Boğmaz al.
Ensar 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 çek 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 çek. çek.
Aa, oh, ya.
Ay, hadi be. <laughs> Yolda yolda gitti.
Ne oldu? Kaçtı mı? Kaçtı mı gene?
Kaçtı. Bu köpek kiminki?
Salladı ama değil mi oltaya?
Evet evet salladı geliyordu. Al. Ensar al Ensar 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 al Ensar. Ensar al.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Aleykümselam.
Dur otur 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 otur.
Bu köp köpekler kimin?
Çektiriyorlar.
Bu köpekler kimin?
Çektiriyorlar, çektiriyorlar.
Ha bak baba gidiyor.
Evet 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 evet. Biraz da söğütçük yakala bir tane hadi.
Küçük yok olunca.
Söğüt dibe atıyor ya. Söğüt görmez o.
Bir dakikadan alıyorsun.
En yukarılarda gidiyor.
Nasıl götürüyorlar ekmeği baksana. Nasıl reis balıklar?
Balıklar pişiyor abi.
Oluyor mu?
Oluyor abi, oluyor.
Sen otur yerine bir şey yapmaz o.
Ateşe girdiler. Pişecekler gayri.
Hadi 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 hadi.
Oo!
Hadi aferin hadi.
O ne be? <laughs> Çekemiyor bak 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 bak. <laughs> Lan Ensar. Bak.
Ulan gene kandırdın ya lan.
<laughs> Getir getir getir. Köpeğe bak nasıl ava duruyor bak köpeğe. <laughs> Gidelim mi?
Hadi gidin gari siz ya.
Hayır. Hayır.
Ama bu balığı tutman lazım elinden. Gel buraya.
Hayır.
Gel buraya. Gel buraya. Tut şunu.
Ne o kadar bana.
Gel. Tut şunu ya. Tut lan.
Tut lan şunu bana.
Ulan kendi balığını tutuyor musun sen?
Tut şunu bir.
Tut abi.
<laughs> Tamam gel gel tamam.
Korkutmayın beni. Yakalıyorsun ya balığı.
İsmail abin çıkarıversin şunu.
Hem balığı yakalıyor.
Değil mi? Değil mi?
Abi.
Öyle, ya, öyle yapma bir daha çok korkarım.
Ya, ya bir şey yok oğlum balıkta. Tut. Tut tut tut.
Bak. Bak bak gel gel gel.
Oltaya basacaksın.
Ensar.
Tamam bir şey yok gel.
Boş ver onları. Bak. Böyle yap.
Hı hı.
Yap böyle bakayım.
Evet.
Ya bak onu tutuyor ya. O da aynı işte.
<laughs> Allah seni davul etmesin.
Bak oğlum.
Çok salakça bir şeydi.
<laughs> Çok salakça. Tut Ensar gel. Al. Ensar al Ensar.
Ulan bu Feyzullah abim yok mu?
Ensar al Ensar.
Bu Feyzullah'tan yok mu bu
Oltayı tutar mısın?
Bak.
Feyzullah'tan?
Otur.
Aa, bak bak bak. Baba.
Çakmak al.
Bunlar geri dönmez artık. Ama ne oğlum kapalıydı la avluları kesmişler.
Çek.
Çekme. Bekle daha.
Yıkmışlar da kesmişler.
Girmedi içine.
Ne onlar?
Koyunlar var.
Al. Hey.
Bunların hepsini sen mi tuttun?
Evet.
Evet.
Baba arkamı kaşıyabilir misin?
Ha, tamam oğlum bak otur oraya otur oraya dümdüz tut.
Çok
Bekle gene.
Bura mı?
Kıpırdama.
Evet arka ha, aşağı aşağı. Oo işte oraya. Aa.
Arka kaşıma da yapıyoruz.
Arka aa.
Her türlü hizmet var balık tutana.
Ah hı hı. İşte oraya.
Bakalım bugün şeyimi kaşı dese kaşıyacaksın.
Aa. Çok yoruldu he.
Tamam mı? Çocuk haklı bugün. Hep, hepinizden
Adam
Daha iyi şimdi ha.
çok balıkçılık yaptı.
adam adam çok yoruldu. Balıklar hazır mı usta?
Hepinizden çok balıkçılık yaptı daha iyi sana.
Bunlar tuzak kuruyorlar ha.
Yeni bir balıkçı doğdu. Hayırlı olsun.
Evet. Ensar oğlum artık harçlıklarından biraz para biriktirirsin olta alırsın kendine. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Recai sen abi onu tuzla, yağla. Evet şurayı boşaltalım.
Babana bu olsa daha aldık. Bu çok uzun top olalım.
Aynen. Bak bunlar çok güzel yakalıyor.
Yok yok elindekini satın ama.
Oo bana sat.
<laughs> bu da bu da başka şeyin derdinde.
Elindekini satıyor bak.
O da bana sat.
Evet abi bak ha o oltayla yakaladığın için onu al sen.
Evet.
Geliyor geliyor.
O çok kötü yani.
Daha güzel videolar için
Hadi yavaş yavaş götürmek almalım.
takip.
Elbisi var, oldu. Bin liraysa iki bin lira.